FPS oyunu yapmayı öğrenmek ister misin? Silah mekaniği, düşman yapay zekası, animasyonlar ve daha fazlası. Tüm bunları Unreal Engine 5 FPS kursumda adım adım öğretiyorum. Kod bilmeden FPS oyunu yapmaya başla. Şimdi indirimli fiyatıyla Udemy'de seni bekliyor. Link açıklamada. İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Fab bildiğiniz gibi her iki hafta da bir olmak üzere 3 tane asset veriyor bizlere. Bu 2 haftalık assetin de listesine birlikte bakmak istiyorum sizlerle. Aynı zamanda 2 hafta sonra süresi geçecek ve daha alamayacaksınız. Bunun da bilincinde olursanız iyi olur. Yani izlediğiniz zaman hemen alın. Onun dışında bunları aldıktan sonra sizin oluyor tamamen. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Tabii içindeki oyun motoruna bakarak. Ayrıca şunu da söyleyebilirim. Bu Unity assetini Unreal'da kullanma, Unreal assetini Unity'de kullanmayla alakalı genel bir video çekeceğim. Araştırmamı yaptım. İstiyorsanız birlikte bakalım. İlk assetimiz Mystery Cave isimdeki assetmiş. Alırken personel değil de profesyonel alırsanız belki daha iyi olabilir. Olur da bir şirket açarsanız ve olur da o şirket 100.000 doları aşarsa normalde personel aldığınız zaman profesyonel de almanız gerekecek. Yani bir 3000 lira daha vereceksiniz. İstiyorsanız hepsini profesyonel alın. Problem yok. İlla kazanmak zorunda değilsiniz kullanmak için. Hem Unity hem Unreal hem de FBX olarak varmış. Bu ne demek? Godot'ta da kullanabilirsin demek. Yani bunu istediğin her oyun motorunda kullanabiliyorsun. Gördüğünüz gibi biraz daha fantastik bir mağara içi. Yani bunu spesifik olarak nerede kullanırsın bilmiyorum ama içindeki bu yapıları, taşları, belki bu heykeli istiyorsan kullanabilirsin. Almak için Buy Now diyeceksiniz. Tabi neyi seçtik ona bir bakmam lazım. Personel olanı mı seçtik? Hadi profesyonel seçelim sizler için. İkisi de bedava zaten. Place order dediğiniz zaman hesabınıza eklenecek. İstiyorsanız buradan indirebilirsiniz. İstiyorsanız Unreal kullanıyorsanız en azından. Bakın burada indir dediğim zaman Unreal için Fab plugin'ini kuruyorsunuz. Artık default geliyor zaten. İçinden yapıyorsunuz. Unity için gördüğünüz gibi burada bir Unity Package FBX olarak da var. FBX olarak verdiyse her yerde kullanılır zaten. Güzel. İkinci assetimize geçelim. Fab sitesine gelip. Carpenter Workshop Environment Larte Studio'nun bir asset paketi gördüğünüz gibi. Bunu ben çok asset paketi içerisinde görmüştüm. Şöyle bir çalışma alanı. Farklı parçaları var. Farklı yapıları var. Gördüğünüz gibi tatlı mı tatlı bir bayağı da parçası olan içinde özellikle eşya bakımından falan yapı var. Aynı zamanda şurada bakacak olursanız kullanmak isterseniz duvar, masa, eşyalar özellikle çok fazlaca var. Bunu da alalım profesyonel şekilde. Professional versiyonu 8000 liraymış ama zaten sıfıra düşüyor aldıktan sonra. Bitti. Son olarak 3. asset paketine bakalım. İçeriği nasılmış? Assassin isminde bir asset paketi. Şöyle bir video preview var. Şöyle bir Unreal preview, şöyle bir animasyon, bir de Test Epic Skeleton diye videosu var. Bundan kastı ne hemen bir bakalım.
Epic'in default iskeletine uyarlamasını gösteriyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel uyarlanmış. Oldukça da eski bir paket. 2021 artık eski sayılır mı bilmiyorum ama ya da biz eskidik. Şöyle bir bakalım başka neleri var. Animasyonlarla olması çok iyi bu arada. Bir Assassin's Creed oyununda ne olması gerekiyorsa aslında 3 aşağı 5 yukarı var gibi duruyor. Şöyle crossbow ateşi falan da var. Yerde yuvarlanma falan da var gibi. Aynı zamanda birkaç farklı renk paletinde renk de var galiba. Yanlış anlamadıysam evet. Şöyle hasar alması falan da var. Zıplaması falan biraz daha parkur yapıları var mı onu bir merak ettim. Yukarı mukarı çıkması falan. Böyle bir preview'unda neler varmış bakalım. Evet, bayağı renk seçimi var bu arada. Şöyle bir bakalım. Parçalar komple giyilebilir. Ekstra kılıcı, arbaleti falan da kullanabilirsiniz. Yani Assassin's Creed'den esinlenildiği çok belli. Oldukça tatlı. Aşağıda ne var detaylarında? 5 tane saldırı animasyonu, 2 idle, 2 yürüme, 1 koşma, 2 geri yürüme, 1 sol, 1 sağ yürüme, 2 ölme, 3 hasar alma ve bir de zıplama animasyonu varmış. Zaten Epic'in rig'in olduğu için ama UE4 skeleton'a göre ona bir dikkat etmek lazım tabi. Ve sadece Unreal Engine. Buna da dikkat edin. Profesyonel diyelim. Buy now diyelim. Bildiğim kadarıyla Unreal Engine tarafında eğer asset paketi Unreal Engine'in kendisi tarafından yapılmadıysa, yani örneğin Paragon'un karakterleri, örneğin Lyra gibi Unreal Engine'den satın aldığınız assetleri çıkart, meshlerini falan veya seslerini kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Bundan çok eminim neredeyse. Aynısını Unity için de diyebilirim. Eğer Unity'nin kendi asseti değilse kullanabiliyorsun. Yani bu karakteri mesela export edip bir şekilde kendiniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla, yani benim bildiğim bu. Yani yorumlarda yazabilirsiniz başka bilginiz varsa ama böyle olduğundan neredeyse eminim. Kesinlikle alın bu 3 paketi de. En son şu Carpenter'a bakmamıştım. Bu da sadece Unreal Engine diyor ama dediğim gibi Unreal'in kendi ürettiği asset paketi olmadığı için Unreal Engine'in store'undan aldığınız zaman, ki artık Fab Unreal Engine'in store'u sayılıyor, kullanmanızda bir problemin olmaması lazım. Çünkü standart lisansa tabi bu asset paketi. Standart lisans demek dışarıda da kullanabilirsin demek diyebiliyorum. Dediğim gibi bunu birazcık daha detaylı bir video hazırlayacağım bu konu hakkında.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu 3 videoyu da 3 asset paketini de almayı unutmayın. İçinde en sevdiğiniz asset paketi hangisi oldu? Bunu da yorumlara yazarsanız güzel olur. Galiba Assassin sevilmiş en çok şuradan gördüğüm kadarıyla. Gördüğünüz gibi bunu hızlıca alın. Kaçırmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yanında geçen katıl üyeleri gibi siz de katıl üyesi olarak ve abone olarak destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.